Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri farklı özelliklerde ve güzelliklerde yaratıp, gönüllerimiz arasında sevgi köprüleri kuran Rabbimize hamd ediyor. Yine bizlere İslam'ı öğreten ve sevdiren, birlikte, dirlikte, insanca, kardeşçe yaşama medeniyetini armağan eden Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Evet değerli Müslümanlar, muazzez müminler, içinde bulunduğumuz değerli, hürmetli, kadirli Ramazan ayının sonlarına doğru yaklaşırken bu ayın önemine binaen Peygamber Efendimiz'den birkaç tane hadis rivayet ederek, zikrederek sohbetime başlamak istiyorum. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ramazan ayı öyle bir aydır ki başı rahmettir. Yani kim olursan ol, ne yapmışsan yap, Ramazan ayı geldiğinde Cenab-ı Allah ön yargısız, ön koşulsuz bütün varlıklara rahmet eder. Ortası mağfirettir, bağışlar, affeder. Sonu cehennemden azad olmaktır. Yine başka bir hadisi şeriflerinde de her kim ki Ramazan-ı Şerif'in gündüzünde oruçlu, akşamında ibadetle geçirirse, teravihle geçirirse, bunu inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek yaparsa, Cenab-ı Allah o kişinin geçmiş günahlarını bağışlar buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Özellikle Ramazan-ı Şerif'i anlamlı kılan içinde Kadir Gecesi'nin olmasıdır ki son 10 günde, tek günlerde Peygamber Efendimiz arayın buyuruyor. İşte sonlarına doğru yaklaşırken zaten Ramazan-ı Şerif bitimine doğru gelmiş bulunuyoruz. Bundan dolayı insanın ömründe bir defa, ömründe demeyelim senede bir defa sağlığı el verirse, ömrü el verirse yakalayabileceği ve idrak edebileceği değerli bir ay olduğu için kıymetli Müslümanlar, bu bitmek üzere olan, tükenmek üzere olan ve anlamlı, değerli, hürmetli, kadirli Kur'an ve oruç ayı olan Ramazan'ı hakkıyla idrak etmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Yine insanlık olarak salgın hastalığın ön plana çıktığı şu garip zamandan Rabbimiz bizlere salimen sahili selamete ulaşmayı nasip eylesin. Akıl ve irade sahibi şerefli varlık insanoğlu hayatının bir döneminde mutlaka şu soruları sorar, sormuştur, soracaktır. Nedir o? Nereden geldim? Niçin geldim? Geliş amacım nedir bu dünyaya? Ve nereye gidiyorum? Aslında bütün ilmi disiplinlerin, ilmi gelişmelerin de başlangıç noktası burasıdır. Diyebiliriz ki dünya ve ahiret mutluluğunun soruları bunlardır kıymetli Müslümanlar. İşte bu soruların nihayetinde insanoğlu iki sonuca ulaşır. Nedir o? Birincisi, var olan, yaratılan bütün varlıklar, nesnelerin boşuna, amaçsız, gayesiz yaratılmadığını. Zaten bunu ilmel yakin, aynel yakin görüyoruz, müşahede ediyoruz. İkincisi de bütün her şeyi yaratan, yöneten, kudret, güç, varlık olan Allah'ın varlığına ulaşıyoruz. İnsanın yaratılış amacı da Allah'ı bulmak, bilmek, inanmak, ona yakın olmak, şükretmek, yani hepsini içine alan ibadet yapmakla mükellef olmasıdır. İbadetlerin de üç ayağı vardır.
Birincisi kişinin Allah'a karşı olan görevleri. İkincisi kişinin kendisine olan görevleri. Üçüncüsü de kişinin diğer varlıklara, insanlara karşı olan görevleri şeklinde mütalaa edebiliriz. İşte bugün ibadetin bir ayağı olan birlikte, dirlikte, dayanışma ve uhuvvet içerisinde yaşayarak elde ettiğimiz, yaptığımız ibadetlerden bir tanesi olan birlikte yaşama, dayanışma ve uhuvvet kültürü üzerinde duracağız. Şöyle baktığımızda Cenab-ı Allah insanı yaratmayı murad etmiş. Fakat yalnız yaşamasını dilememiş ki eşini yaratmış, aile olmasını, çoğalmasını, cemiyet içerisinde yaşayan sosyal bir varlık olarak hayatını sürdürmesini dilemiştir Rabbimiz. Bu da zaten hem sosyolojik, hem psikolojik, hem de iktisadi bir gereksinim olarak ortaya çıkmıştır. Zaten değerli Müslümanlar, muazzez müminler, İnsan da normal şartlarda normal bir insan mutluluğu arayan bir varlıktır. Mutlu olmayı isteyen bir varlıktır. Mutluluğu da her zaman birlikte, dirlikte, dayanışma içerisinde, uhuvvet içerisinde yaşayarak ulaşabilmiştir. Rabbimiz inançta vahdedi, yani tek Allah inancını, toplum hayatında da birlik, dirlik ve dayanışma, uhuvvet içerisinde yaşamayı murad etmiştir. Hucurat Suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühennas, ey insanlar, istisnasız bütün insanlara seslenerek inna halaknâküm, sizi yarattık, min zekeri ve unse, bir dişi ve erkekten. Ve cealnâküm şuûben ve gabâile lite'ârafu. Sizi bölgelere ayırdık, ülkeleri, vatanları farklı, ırkları farklı, dilleri farklı, birçok farklılıkla beraber yarattık. Niçin? لِتَعَارَفُوا, tanışmanız, kaynaşmanız, birlikte yaşamanız, dayanışmanız ve uhuvvet kurmanız amacıyla. İnne ekremeküm indellâhi etkâküm.
İşte bu size bahşettiğim farklılıklar Allah yanında üstünlük sebebi değildir. Asıl üstünlük takvadadır. Yani korunmadadır. Nedir korunma? Cenab-ı Allah'ın yarattığı güzellikleri koruyarak, insanlığımızı koruyarak, ahsen-i takvim çizgimizi koruyarak en güzel şekilde rızayı bariye uygun olarak birlik, dirlik içerisinde, dayanışma içerisinde yaşamayı başarabilmektir. Şöyle insanlık tarihine baktığımızda da Havva ve Adem babamızla başlayan birlikte yaşama, dayanışma kültürü Kabil ve Habil hadisesinde geçen olgularla sekteye uğrasa da gelen bütün peygamberler, bütün ilahi emirler insanların birlikte, dirlik içerisinde, uhuvvet içerisinde ve dayanışma içerisinde yaşamayı hedeflemiştir. Şöyle dinimizin bu konudaki şeyine bakacak olursak, birlikte yaşama, dayanışma kültürüyle ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ilk geldiğinde İslam medeniyetini kurarken Medine Vesikası diye bildiğimiz tarihe geçen ve önceki dönemlerde benzeri olmayan bir mutabakat. Nedir o mutabakat? Medine'de yaşayan farklı dinlerin, kültürlerin, renklerin, yani oradaki bütün farklılıkların birlikte dayanışma içerisinde yaşama, birlikte olma kararlılığını ifade eden bir mutabakat metnidir. Yani bütün farklılıklarımızla beraber orada Peygamber Efendimiz İslam medeniyetini kurarken bütün insanların ortak paydada ve insanlık gereği paylaşarak, dayanışma yaparak ve birlikte yaşayarak bu hayatı sürdürmeyi amaçlayan bir belge. Yine Peygamber Efendimiz Ensar ve Muhacir arasında kardeşlik anlaşması yapmıştır. Muhacir biliyorsunuz Mekke'den hicret eden, Ensar da Medineli Müslümanlar. Ve onlar arasındaki dayanışmayı, birlik ve beraberliği sağlamlaştırmak. Kennehum bünyanun marsus buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Yani onlar sapasağlam bir bina gibi o kardeşlik anlaşmasıyla, dayanışmayla, birlik ve beraberlikle, uhuvvetle Peygamber Efendimizin o sağladığı kardeşlik anlaşmasıyla sağlamış oldular. Yine dinimize baktığımızda infak, sadaka, zekat, hac, Bayram namazları, cemaatle namazlar hep nedir? Birlikte yaşamayı, dirlikte olmayı, paylaşmayı ve dayanışmayı ifade eden dini emirler olmuştur. Fütuhat tarihimize baktığımızda da kıymetli Müslümanlar, muazzez müminler, nereyi fethetmişsek, ecdat nereye gitmişse, nereye bayrağımız dikilmişse mutlaka farklı kültürlerin yaşamasına izin verilmiş, onların da ihtiyaçları karşılanmış, sıkıntıları giderilmiş, hatta o ülkenin huzurunu kaçırmayan, insanca yaşamayı karar vermiş bütün farklı milletleri, dinleri, dilleri bizim ecdadımız ne yapmıştır? O fethettiği topraklarda dahi barındırmıştır. Öyle diyor bir düşünür. Bizler kuşlar gibi uçmasını başardık. O teknolojiye, o yeteneğe sahip olarak o teknolojiye ulaştık. Balıklar gibi denizlerin altında yüzmesine alıştık. Fakat insanca birlik, dirlik ve dayanışma içerisinde yaşamayı maalesef insanlık olarak tam anlamıyla başarmış değiliz diyor. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birlikte hayır vardır, rahmet vardır, dayanışmada hayır vardır, sevgi vardır. Ama ayrılıkta da ne vardır? Azap vardır. Dinimizin zaruret-i hamse diye maddeleri vardır, umdeleri vardır. Zaruret-i hamse aslında bütün dinlerin esas maddeleridir. Aslında bütün dinler de emirlerini, nehilerini dinimizde öyle bu 5 madde üzerinden yürütür. Nesli korumak, canı korumak, aklı korumak, malı korumak, inancı, dini korumak. Bu 5 şey nedir? 5 tane şey zaruret hamsedir. Bütün dinler bu 5 şeyi korumak için gelmiştir. Bütün dinlerin emirleri dinimizde dahil bu 5 şey üzerine bina olmuştur. Emir ve yasaklar bunun üzerinedir. Bunun amacı işte zaten bu korunduğu zaman bir toplulukta birlik vardır, dirlik vardır, huzur vardır ve dayanışma vardır kıymetli Müslümanlar. Son olarak şöyle toparlamak gerekirse, birlikte yaşamak, dirlikte yaşamak, dayanışma, İslam medeniyetinin, dinimizin temellerini oluşturan ve en önemlisi de Cenab-ı Allah'ın yaratırken insanlığın yaşam standartlarının temelinde koyduğu bir ilkedir, esastır.
Onun için bizim kültür medeniyetimizde, inanç coğrafyamızda ne vardır? Ne olursan ol, yine gel, birlikte yaşayalım, dirlikte kalalım. Cenab-ı Allah bu içinde bulunduğumuz Ramazan ayı hürmetine bütün farklılıklarımızla beraber birlikte yaşamayı, dirlikte olmayı ve bütün sıkıntılarımızı dayanışma yoluyla gidermeyi nasip eylesin. Cenab-ı Allah daha nice Ramazanlara ulaşmayı, kavuşmayı nasip eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin.